Selamlar İkizler Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlıyor olacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş İkizler Burçları, yani normal burcumuz Ay İkizler Burçları, Venüs İkizlerler ve Yükselen İkizler Burçları izleyebilirler. Hepsi de çok da uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi İkizler Burcu? Yazın bakalım yorumlara. Neler oluyor? Yeni yıl nasıl geçiyor sizin için? Yeni yılın ilk günlerine merhaba demek istedim hemen. Evet, o zaman hazırsanız öncelikle bir genel enerjinizle başlamak istiyorum. Sevgili İkizler Burçları, vice versa yani çift yön destemizi kullanıyor olacağız. Bakalım genel enerjisinde sevgili İkizler Burçlarının neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar 8'li vadelerde, yani ya 8 gün önce yaşandı bu olay ya ayın 8'i, 18'i, 28'i. Ben bu videoyu 6 Ocak tarihinde çekiyorum. 2 gün sonra olabilir. Ya 8'li vadelerde ya bir şey oldu ya da bir şey olmak üzere olabilir arkadaşlar. Çok hızlı gelişen bir takım gelişmeler. Bazılarınız böyle bir taşınma süreci içerisinde olabilirsiniz. Hayatınızda böyle bir hareketlilik olabilir. Çok hızlı gelişmiş bir takım gelişmeler olabilir. İşte sağlıkla alakalı bir takım ilerlemeler veya böyle bir yolculuğa çıkmanız gerekmiş olabilir. 8'li vadelerde çok hızlı yaşanacak bir takım gelişmelerin habercisi olan değnek 8'lisi kartımız gelmiş. Şöyle gökten 8 tane değnek geliyor. Yani hızlı hareketlilik anlamında böyle. Göklerden gelen bir karar vardır. <laughs> Böyle bir kartımız. Çok hızlı gelişmeler oluyor arkadaşlar. Adalet kartı. Yani böyle hak ettiğinizi alacağınız bir süreç. Yani olumsuz bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani bazılarınız ya bir taşınma ya bir yenilik hayatınızda. Çok hızlı ilerlediğiniz, yani almanız gereken, beklediğiniz bir dava vardır mesela. Bir dava sonucu bekliyorsunuzdur. Onun sonuçlanması olabilir mesela. Bakın adalet kartı da gelmiş çünkü. Şöyle arkası da şu şekilde. Adalet, göklerden gelen bir karar vardır. Kupa Prensi kartıyla da duygusal olarak sizi böyle yeni bir şeye sürükleyebilecek. Yani yeni bir ortama gidiyor olabilirsiniz, bir yolculuğa çıkıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz bir haberin sonuçlanması, tatmin olacağınız bir şeyin yaşanması noktasında bir kapı. Sanki böyle adeta bir kupa. Kupalar duygusal olarak bizi tatmin eden şeyleri ifade eder. Yani duygusal durumumuz aslında. Daha böyle taze bir sevinç, heyecan enerjisi görüyorum. Sizi böyle mutlu edebilecek, hayatınızda bir canlılık getirebilecek bir şey. Belki bir işe başlıyor olabilirsiniz. Hak ettiğiniz bir durum vardır. Onun artık böyle etkisini görüyor olabilirsiniz. Yani işte ben zaten hak ediyordum falan dediğiniz bir durum olabilir. Adalet kartıyla bakın öyle çok güzel bir enerji olduğunu görüyorum. Genel enerjinizde güzel, istediğiniz şeylere böyle ufak ufak ulaşmaya başladığınız, hayatınıza güzel gelişmelerin akmak üzere, yani hali hazırda akmış olanlar var, akmak üzere olanlar var. Hayatınızda böyle bir şeyler değişiyor arkadaşlar. Güzel anlamda ama. Güzel, uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Evet, o zaman bir bakalım. Aşk hayatınızda ne var ne yok sevgili ikizler burçları. Neler yaşanıyor? Genel olarak bir aşk hayatınıza bakalım. Kısaca sonra bir aklınızdaki kişiye bakalım. Aşk hayatında sevgili ikizler burçları neler oluyor acaba?
Yani öncelikle büyük olaylar oluyor. <laughs> Yani şöyle, büyücü kartımız gelmiş buraya. Bakın büyücü, bir azize kartı. Şöyle. Ve bir de aşıklar kartı. Geçen bir arkadaşımız aşıklar kartını sormuştu. Her kişi farklı yorumluyor vesaire diye. Ya aşıklar kartı aslında bir seçim kartıdır arkadaşlar. Aşıklar aslında hikayesi mitolojiden. Niye bunu bu arada bahsediyorum? Çünkü İkizler Burcu'nu temsil eder aşıklar kartı. Tarot'ta direkt İkizler Burcu'nun kartı İkizler Burcu'nun kartı aşıklar kartıdır arkadaşlar. Ya mesela Başak Burcu'nunki ermiş gibi düşünebilirsiniz. Yani hani her burca böyle, yani en azından bazı burçlara temsili olarak belli kartlar var. Direkt onların karakterini simgeleyen. Bakın burada aşıklar kartı da bu temsili. Burada bakın Adem ile Havva'nın temsili hikayesi var aslında mitolojide. Adem ile Havva'nın o elmayı yiyip, yani bilgelik meyvesini yiyip hayatlarında bir karar verme, seçim yapma durumunu anlatan bir karttır. Ne yaparlar? Seçim yaparlar. Ve hayatlarında işte dünyaya gelme noktasında işte dünyaya gelmeyi seçiyorlar. Elmayı yiyorlar ve bir seçim yapıyorlar. Hayatlarında iradelerini kullanıyorlar. Yani bir özgürlükleri var aslında. Sonra ne oluyor? Bunun bir bedeli var. Yani ben seçim yaptım öyle her şey güllük gülistanlık değil. Dünyaya geldiklerinde soylarının devam etme yeteneğini kazanıyorlar. Bu güzel olan, onların istediği şey. Ama cennete tekrar geri dönemiyorlar. Çünkü her seçiş bir vazgeçiştir derler. Çünkü farklı bir yolu da tercih edebilirken bir şeyi seçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Aşıklar kartının önemi bu. Aşıklar kartı öyle aşkından ölüp bitiyorum kartı falan değildir. Bir seçim kartıdır. Gelen kombinasyona göre değişik anlamlara gelebilir. Ama hani söyleyeyim, buradaki anlamı özellikle karar alma, seçim, bir yol ayrımına gelme. Bir karar almak üzere olabilirsiniz aşk hayatınızda genel olarak. Nedir? Bakın size 4 elementin gücü verilmiş arkadaşlar. Değnekler şu ateş elementi, tılsımlar toprak elementi, kılıçlar hava elementi, kupalar su elementi. 4 elementin gücü var. Ne diyor? Bu senin diyor, yani mesela sen diyor işte ne bileyim kariyerinde ilerleme kat etmeye başladın. Belki bir şeylerin önü açılıyor. Yani elinde diyor hani iyi anlamda bir şeyler kat edebilmen için sana fırsatlar sunuyoruz diyor. Aşk hayatında diyor sana bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Evren, yaratıcı sistem bunları söylüyor. Sana diyor 4 elementin gücünü verdik. Sen bunları sadece ruh haline getireceksin. Yani hani oradaki o enerjiyi kullanarak nedir? Doğru kararları alacaksın. Biz seni destekliyoruz diyor. Ama senin doğru kararı vermen lazım. Yani sana işte gerekli malzemeleri verdik. Burada her şeyi anlattık. Sana yardımcı olacak insanları da gönderdik. Sadece bunu gerçekleştirmen gerekiyor. O kararı vermen senin için bakın en böyle iyi olabilecek noktaya doğru gitmen lazım diyor.
Sana iyi gelecek şeyleri yapman lazım. Manipüle olmaman lazım. Büyücü kartı biraz da manipülasyon kartı. Manipüle etmemen lazım. Kendi kendini manipüle etme diyor. Nasıl manipüle etmeyeceksiniz peki? Bakın Azize kartıyla sezgilerinizi dinleyeceksiniz. İçinizden bir ses hani ya zaten olmayacak diyorsa mesela aşk hayatınızda belki gerçekten olmayacağı için de olabilir yani. Hani bir şeylerin kararını verirken sezgilerinizi dinlemelisiniz arkadaşlar. Rüyalarınıza çok dikkat edin. Rüyalarınızı yazın, takibini yapın. Rüyaları yazdıkça zaman içerisinde bir hikaye çıkıyor ortaya. Oradan böyle size rehberlik edebilecek birçok şey bulabilirsiniz. Aşk hayatınız genel olarak böyle bir karar aşamasındasınız. Sezgilerinizi dinlemelisiniz. Neyi dinlemeliyim? Karar verirken sezgilerinizi dinlemelisiniz arkadaşlar. Evet. Peki. O zaman bir aklınızdaki kişiye bakalım. Aklınızdaki kişi ne var ne yok? Bunun neresinde? Aşk hayatınızın neresinde acaba aşk? Aklınızdaki bu kişi. Bakalım ne var ne yok. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Ya bu kişide de sizin gibi bir hava enerjisi olabilir bu arada. Yani o da ikizler burcu olabilir. Ya da böyle bir kova enerjisi aldım bazılarınız için. Yani ikizler, kova. Onun dışında böyle bir başak. Bazılarınız için de bir akrep enerjisi aldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Bu burçlar dışındaki başka burçlar da olabilir. Baskın olarak bunları aldım ama belki kolektif enerjide bu enerji çok daha yoğundu. Şimdi evet, sizin duygularınıza bakalım bir de. O kılıçlar çekilmiş arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi kılıç 8'li kartıyla biraz, biraz böyle bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde olabilir. Yani biraz kurban rolüne yatmış olabilir. Yani biri gelsin beni kurtarsın. Ben yapamıyorum, koptum, yönetemiyorum. Biri gelsin benim için bir şeyleri yapsın. Yani sorumluluğunu, hayatındaki işlerin sorumluluğunu size yüklemeye çalışıyor olabilir veya genel olarak birilerine yüklemek için sebep arıyor olabilir. Yani hani bakın ne yapıyor? Kılıç sekizlisi. Kılıçlar hava elementidir. Yani zihnimizi ifade eder, düşüncelerimizi ifade eder. Şimdi 8 seviyesinde bir sıkışmışlık olduğu zaman kişi oradan çıkabilecek olsa bile ne yapar? Bir kurtarıcı arar. Biri bir gelsin benim için yapsın. Ben yapamıyorum, biri gelsin. Mesela ben bitiremiyorum, biri benim için bitirsin. Ben başlatamıyorum, biri benim için başlatsın. Bu ilişkiyi başlatmak, ilişkiyi bitirmek veya bir adım atmak, her şey. Yani genel olarak sorumluluk alamıyor. Çünkü zihni çok karmaşık. Zor zamanlar yaşıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Bazıları için sanki bu kişide bir oğlak enerjisi de aldım. Neden bilmiyorum. Şimdi size geldiğimde ise siz de bakın o kadar geçmişteki şeylere karşı artık temkinlisiniz ki 9 tane değnek var burada, hani mücadele halindesiniz. Hani geçmişe dair bir mücadeleniz var. İşte hani sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum. Artık hani yeni insanlarla tanışırken bile zorlanıyorum. İşte bir güven eksikliği oldu. Belki geçmişte yaşadığınız bir güven sorunu olmuş olabilir. Başka bir şey, birisinden şüphelenmişsinizdir. Ya da böyle hani belirsiz durumlar vardır kafanızda, netleşmeyen durumlar olmuş olabilir. Değnek dokuzlusuyla biraz böyle geriye çekmişsiniz. Kendinizi duvar örmüşsünüz. Hani o duvarın arkasında kendinizi güvenli bir şekilde tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, tavırlarınız biraz bu yönde. Şimdi aslında birbirinize çok benziyorsunuz ama özellikle bakın birçok burç söyledim ama hava yani iki tarafında hava olmasının enerjisi çok daha büyük. Bakın burada bir kılıç kraliçesi sizin tarafınızda gelmiş. Karşı tarafta da kılıç kralı. Cinsiyetler fark etmiyor bu arada yani. Hani temsili öyle. Şimdi iki tarafta artık mantıklı ve rasyonel düşündüğü bir evreye gelmiş. Yani iki tarafın da eylemleri artık mantıklı arkadaşlar. Özellikle belki böyle ortak hedefleriniz olabilir. Yani iki tarafta kariyerle alakalı gelişmelerini gerçekleştirmeye çalışıyor olabilir. Hedeflerinize ulaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. Veya mesela evli olan arkadaşlar varsa böyle bir evin düzeni ya da çocuklar varsa işte çocuklarla alakalı mantıklı bir karar verilmek için ortak bir noktada buluşuluyor olabilir. Yani iki tarafta da bakın rasyonel. Kılıçlar çekilmiş. Hani hem kendinizi eleştiriyorsunuz, o kişi de kendini eleştiriyor. Hani hem de biraz sivri dillilik de olabilir. Yani hani bu biraz böyle buz tutmuş gibi sadece yapılması gereken şeyleri robot gibi yaptığınız böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. İki taraf için de geçerli. İki taraf da birbirine çok mantıklı davranıyor, çok rasyonel davranıyor. Hani ilerlemesi gerektiği için ilerliyor. Ondan sonra işte olması gerektiği gibi oluyor falan gibi bir enerji olabilir. Yapılması gereken ortak bir şeyler vardır. Onlar yapılıyor olabilir. İletişimde olanlar için mesela halihazırda ilişkinin devam ettiği kişiler için. Nedir? Bu kişiyle alakalı hani beraber yapmanız gereken bir şey vardır. Onu yapıyorsunuzdur. Hani ortak bir yerde çalışıyorsunuzdur. O iş ilerliyordur. İşte aynı evdesinizdir. Hani sorumluluklar yapılıyordur falan. Onun dışında böyle çok da böyle duygusal bir paylaşım görmüyorum eylemsel olarak. Onu söyleyeyim. İç dünyanızda da yok, dış dünyanızda da yok arkadaşlar. Duygusal değil, artık mantıksal düşündüğünüz bir evre. Ya biraz daha dengeli ama soğuk. İki tarafta buzlar kraliçesi, buzlar kralı şeklinde birbirine yaklaşıyor. Böyle bir süreç. Şimdi evet, peki. Joker kartı burada karşı tarafın artık böyle hani nedir? Yeni bir başlangıç yapması gerektiğini söylüyor hayatında. Yeni bir sayfa açması gerekiyor. Yani bu sayfayı artık size alır almaz ama genel olarak bir sayfa açması lazım. Bu eski enerjisinden çıkması lazım. Geçmiş durumlarını aşması lazım. Yani sizinle olan ilişkisinin örnek veriyorum yaşadığı geçmişteki ailevi travmalarından farklı olduğunu artık anlaması lazım. Ya da geçmişte aldatıldı mesela, artık onunla alakalı olmadığını anlaması lazım. Yani bu farklı bir ilişki. Bu ilişki senin ilişkilerinin devamı değil. Bu yeni bir ilişki. Bunu anlaması lazım. Arkadaşlar Joker kartı biraz da böyle umarsızca yaşamaması lazım. Yani böyle çok şey olabilir. Enerjiler tam tersi olabilir. Tekrar söyleyeyim. Bir taraf siz, bir taraf karşı taraf. Hangi taraf siz, hangi taraf karşı taraf onu anlarsınız siz hikayenize göre. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Joker kartı yani böyle çok düşünmeden hareket ediyor olabilir. Mesela hani yaptığı şeyin böyle oraya gelebileceğini tahmin edemiyor olabilir. Hani mesela işte anı yaşa. Yaşıyorsun ama ne var? Mesela örnek veriyorum yemek pişiriyor. Olur ya, yemek pişiriyor ama o bulaşıkları yıkama şeyini düşünmüyor. O sadece yemek pişirmeye odaklanıyor. Bulaşıkları herhalde böyle periler gelip toplayacak falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani bunun böyle davranışlara yansımış halini düşünüyor. Yani diğer anlam duygulara vesaire yansımış halini.
Hani hem düşüncesiz bir karakter olabilir hem de yeni başlangıca hazır olduğu bir halde olabilir arkadaşlar bu kişi. Size ne tavsiye ediliyor? Tılsım dokuzlusuyla siz aynı ne yapıyorsanız devam edin arkadaşlar. Kendinizi sevmeye, kendinizi öncelemeye, merkeze almaya, odaklanmaya devam edin. Bakın tılsım dokuzu ne kadar mutlu bir kadın var burada. Cinsiyet fark etmiyor. Karttaki kadın olduğu için öyle söylüyorum. Sizi sevecek, yani sizi seven insanlarla beraber olun. Romantik anlamda arkadaşlarınızla, değer verdiğiniz insanlarla, onun dışında aile üyeleri olabilir. Siz sevdiğiniz hobileri yapın, sevdiğiniz şekilde giyinin, sevdiğiniz aktiviteleri yapın. Genel olarak sevdiğiniz şeyleri yapın ki kendinizi sevme yolunda bir kapı açmaya devam edin. Kendi mutluluğunuza odaklanıyorsunuz full. Bu kişiyi hayatınızdan çıkarın vesaire demiyorum. Yani bu kişiyle beraber kendi mutluluğunuza odaklanabilirsiniz. O dengeyi kursanız zaten burada olacak o olay. Karşı tarafın sınavı geçmişi artık geride bırakması, sizin sınavınızda kendinizi sevmek, bu kişiyi sizi sevdiği için kendinizi sevmek ya da biri sizi sevsin ve siz var olun demek değil. Siz kendinizi severseniz başka birine ihtiyacınız olmazsa birini sevdiğinizde olan sevgi, aradaki bağ çok daha gerçek olur. Çünkü ona ihtiyacınız olduğu için onu sevmiyor olacaksınız. Onu sevdiğiniz için ona ihtiyacınız olacak. Böyle bir olay. Şimdi bunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tavsiye de bu. Şimdi gelecek kısmında değnek üçlüsüyle bazılarınız bir yolculuğa çıkacak olabilir. Bu videoyu izleyen bazı arkadaşların haritasında böyle bir aslan enerjisi alıyorum nedense. İkizler burçları. Sizin haritanızda böyle bir aslan, ay aslan, yükselen aslan bir yerlerde olabilir. Venüs aslan. Değnek üçlüsüyle bakın önünüze bakıyorsunuz. Bir yolculuğa çıkacağınız bir süreç olabilir. Ya da böyle bir şeye başlanıyor olabilir. Geçmişi arkada bırakalım, bir şeye başlasak mı? Bazılarınız bu kişiyle bir şeyleri böyle sıfırlamak için beraber bir şey denemek istiyor. Hani kurtarır. Mesela evli olanlar ya da bir ilişki içerisinde olanlar bunu kurtarmak için bir şey deneyelim falan yoluna girebilirler. Bazıları da ya ben keyfime bakacağım ya bir seyahate çıkacağım, kafa dağıtacağım. Yani bu kişiyle bağlantısı olarak kendi yoluma gidiyorum. Yani hani karşılaşırsak yolda bakarız, selam veririz yani ama şu an kendime bakıyorum dediğiniz bir süreç olabilir. Bu kişiyle alakalı olan durumlarda bakın asılan adam kartıyla bir askıda olma sürecinde olacak. Yani böyle bir bekleyiş. Bekleniyor orada. Yani bir yavaş akma. Hani istediğiniz kadar bir şeyler hızlı sonuçlanmayabilir burada. Bir sürecin durması, duraksama dönemi. Donmuş gibi yani hani. Soğuk savaş gibi bir şey var arkadaşlar burada. Hani öyle sıcak çatışma şeyinden artık soğuk savaş, daha müzakere dönemi. Ondan sonra işte herkesin sessiz kaldığı bir süreç. Kimin ne yapacağı belli olmayan nötr bir süreç aslında. Sonrasında özellikle sizin tarafınızdan bu kişiye dürtüsel bir hamle gidebilir. Bakın burada. Yani böyle işte bir şey başlatma yönünde. Yani bir like atabilirsiniz. Bir takip isteği. Hani yapın demiyorum. Gelecek kısmında öyle bir şey yapma ihtimaliniz yüksek. Siz yapmazsanız karşı taraf yapabilir. Veya bir adım. Hani böyle bir şey başlatmak için böyle o aradaki heyecan, tutkuyu arttırmak için bir şey yapılabilir. Yani diğer tarafı harekete geçirmek için bir hamlede bulunacaksınız. Siz veya karşı taraf. Sizde daha baskın aldım açıkçası.
Ama sonra durumlar çok beklediğiniz gibi olmayabilir. Yani şundan dolayı, çünkü bakın arkadaşlar karşı taraf güzel şeyleri göremiyor. 2 tane şurada sağlam kupa var bakın. 2 kupa. Şurada da 3 tanesi yıkılmış. Şimdi baktığı nokta diyor ki 2 tane sağlam var ama 3 tanesi yıkıldı diyor. Kardeş yani sen ama buradaki 2 tane sağlamı da görmüyorsun. Yani onlardan da vazgeçiyorsun. Tatmin olmuyor. Bir şekilde bir hayal kırıklığı, beklediği şeylerin yaşanmaması, istediği şeylerin olmaması. Beklediği şeyler bambaşka olabilir hayatta. İstediği gibi olmayabilir süreç veya sizin açınızdan o attığınız adımın karşılığı beklediğiniz gibi olmayabilir. Ya burada önünüzdeki ya seçenekleri görmelisiniz, güzel şeyleri görmelisiniz bu kişiden bağlantısız olarak ya da o artık sizinle alakalı o güzel yanınızı görüp fark etmeli veya fark etmiş zamanında birçoğunuzun da onu hatırlamalı artık. Yani bu kişi muhtemelen sizi ilk gördüğünde ya da ilk zamanlar çok zaten seviyordu ve çok üzerinize düşüyordu. Hala da sevdiğini düşünüyorum bu arada. Sevmiyorla alakalı bir enerji almıyorum. Bir sevgisizlik enerjisi yok ama donmuş duygular, artık onunla yüzleşmek istemiyor. Yani sizin çok dürtüsel hareketlerde bulunmamanız lazım. Bu kişinin çok üzerine gitmemelisiniz arkadaşlar. Ne kadar üzerine giderseniz o kadar kaçabilir bu kişi. Yani ceylanı ürkütmemek <laughs> lazım. Böyle yavaş yavaş hareketlerle karşıdaki kişinin gerçekten şuradaki o iki kupayı kendisinin fark etmesini sağlamak lazım. Yani işte bak orada kupa var, bak bak onu dememeniz lazım. O kendisi şurada 3 kupa yıkıldı, ben ne yapacağım şimdi? Bir su içmem lazım. Hangi kupayı kullanayım dediğinde buradaki kupaları görmesi lazım arkadaşlar. Tatmin olması lazım. Böyle bir durum var. Şimdi sonrasında ise böyle biraz strateji izleme moduna girebilirsiniz. İki tarafta yani böyle kılıç yedilisiyle bir strateji yolu izlenebilir. Herkes böyle kendi içinde bir şeyleri gizemli bir şekilde halledebilir vesaire. Böyle bir duruma girilebilir. Değnek dörtlüsüyle yani hani bazılarınız özellikle evli ya da aynı ev içerisinde yaşayan, aynı iş yerinde çalışan arkadaşlar değnek dörtlüsüyle o çatı altında durmaya bir süre daha devam edeceksiniz. Bir süre daha bu enerji devam edecek. Bazı arkadaşların iletişimsizliği de devam edebilir. Yani o düzenin bozulmamasını isteyebilirsiniz. Hani böyle çok ani hareketlerde de bulunulmayacak sonrasında. İşte beklenen hamle, bir taraf hamleye de bulunacak, diğer taraf çok istediği o şey yani gelmediği için böyle bir içine çekilecek. Hamleyi yapan taraf o istediği karşılığı alamayınca bir hayal kırıklığı yapıp sonra stratejiye dönebilir. Bunun ardından ise yani sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle iletişimsizlik devam edebilir arkadaşlar. Değnek dörtlüsü kimse rahatını bozmayacak, kimse düzenini bozmayacak gibi görünüyor. Yani ilişkide şu an durumlar genel olarak böyle aklınızdaki kişiyle alakalı. Evet, peki aklında birisi olmayanlar için ben yeni bir aşk istiyorum. Yani illa yani aklımızda birisi mi olması <laughs> lazım falan diyenler için yeni bir aşk olasılığına bakmak istiyorum. Bunu da yeni ekledim. Şöyle birkaç dakikalık bakıyorum. Genelde burada kariyer gibi mini bir şekilde ekledim. Evet, aklında birisi olmayanlar için yeni bir aşk olasılığı nedir arkadaşlar?
Ya var aslında ama bakın değnek yedilisiyle artık şu aktif savaş halinden bir vazgeçmelisiniz. Sürekli bir mücadele halindesiniz. Kendinizle savaşıyorsunuz, insanlarla savaşıyorsunuz. İstediğiniz gibi olmuyor diye mesela o öyle olacak. Hayır yani insanları yönetemeyiz. Bazılarınız bir yerde yönetici olabilir bu arada ama insanları yönetemeyiz maalesef. Ya da böyle bir lider karakteriniz olabilir. Özellikle aslan enerjiniz çok baskın bazılarınızda. Ama insanları yönetemeyiz arkadaşlar. İnsanların duygularını yönetemeyiz. Bu yüzden zaten insan özel bir varlık. Sizi de kimse yönetmemeli. Sizi de kimse yönetemez. Değil mi? Kendi kararlarımızı kendimiz alıyoruz. Bir kısmınız yeni bir aşk isteyen arkadaşların bir kısmı halihazırda bir yara atlatmış olabilir. Bakın kılıçlar çıkmış, kılıç üçlüsü. İyileşiyorsunuz. Yani şifalanıyor olabilirsiniz. Yani bu illa eski sevgiliniz anlamına gelmiyor. Bazılarınızın eski sevgiliniz kırmış kalbini ve artık iyileşmeye başlıyorsunuz, onu unutmaya başlıyorsunuz. Bazılarınız da bir arkadaşınız, ailenizden birisi. Yani birisi sizin güveninizi sarsmış olabilir, kalbinizi acıtmış olabilir. Genel olarak insanlarla olan ilişkilerinizde bir problem olmuş olabilir. Bunun acısını hani şifalandırmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bakın hani iyileşiyorsunuz aslında ama yara biraz taze olabilir. Bunu atlatırken de bakın kupa dörtlüsü biraz böyle hani gönülsüz olabilirsiniz. Ya öf ne yeni aşkı ya falan. Hani çok da hevesli değilim yani. Hani olsa güzel olur ama geldiğinde de çok istiyor gibi davranamam açıkçası. Çünkü çok da böyle hani açtım kollarımı bekliyorum gibi enerjim yok. Çünkü biraz insanlara karşı güvenimi biraz böyle kısıtlamak istiyorum falan dediğiniz bir süreç olabilir arkadaşlar. Bakın. Böyle bir durum var. Şimdi peki bulabilir misiniz? Yani ya da yeni bir aşk karşınıza çıkabilir mi? Ya çıkabilir. Önce içsel gücünüzü fark edeceksiniz ve biraz böyle insanlara karşı mesafe koyabilirsiniz. Yani bakın burada bir güç kartı bu arada. Şurada bir aslan var. Burada da bir aslan terbiyecisi var. Peki güç aslanda mı kadında mı diye sorulur. Aslında nedir bunun cevabı? Yani aslında kadın ne derse aslan onu yapar. Neden? Şimdi buradaki kadının ne ayrıcalığı var? Aslan çok vahşi bir hayvan. Değil mi? Doğada çok vahşi bir hayvan. Bizi böyle tek lokmada yutabilir. Bizim bir ayrıcalığımız yok. Ama kadın küçüklüğünden beri, belki doğumundan beri aslanla vakit geçirmiş. Onun koruyucusu rolünü üstlenmiş ve onunla bir bağ kurmuş. Sevgi bağı, şefkat bağı kurmuş. Yani onu içeriden fethetmiş, içeriden kazanmış. Bunu gerçekten isteyerek yapmış. Şimdi aslan bu enerji, güveni hissettiği için bakın aslanın teslimiyetine buradaki kişiye. Şimdi buradaki aslan sizsiniz. Siz istiyorsunuz ki sizin o vahşi, sert tavırlarınızın ardında birisi sizi böyle bu şefkatle görsün. O gördüğü güzel yanlarınızdan sizi kazanmaya çalışsın. İçeriden fethetsin. Sadece <laughs> dışarıya karşı aslan, ona karşı kedi olun. Yani öyle istiyorsunuz. Öyle birisi karşınıza gelsin istiyorsunuz. Bu da geçmişe karşı güvensizliklerle alakalı arkadaşlar. Böyle biriyle tanışma ihtimaliniz var ama önce iyileşmeniz gerekiyor. Yani sizi böyle içeriden fethedecek, kalbinizi fethedecek, Truva atı gibi içeriden ama iyi niyetli olarak girecek birisi olabilir arkadaşlar. Bakın burada aslanın ne kadar teslimiyet enerjisi. Böyle bir ilişki yaşama olasılığınız var. Önce şifalanmanız lazım ama. O sıra biraz gönülsüzlük olabilir. Evet.
Evet, şimdi gelelim kariyere, ilişkiler kısmı genel olarak bu şekilde. Kariyerde sevgili ikizler burçları neler bekliyor acaba? Bakalım ne var ne yok. Evet, güneş kartı gelmiş, İmparator ve burada bir kılıç beşlisi kartı gelmiş arkadaşlar. Böyle biraz iradenizi, disiplininizi ortaya koyup bir şeyleri daha güçlü hale getirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Mesela rutininizi oturtmaya çalışıyorsunuzdur. Hayatta boşa enerji harcadığınız şeyler varsa, mesela örnek veriyorum, oturuyorsunuz sosyal medyada saatlerce takılıyorsunuz falan, işiniz değilse tabii. Hani oturuyorsunuz böyle. Hani o vakti ben aslında ne bileyim başka bir şey işe dönüştürmek için harcayabilirim ya da işimle alakalı yeni bir fikir bulabilirim dediğiniz bir süreç olabilir. Boşa enerji harcadığınız şeylerden enerjinizi çekmeye başladığınız bir sürece gireceksiniz. Ve sonrasında ise İmparator ile gücünüzü, böyle iradenizi, kontrolünüzü muhafaza ettiğiniz bir süreç olacak. Yani ben hani disiplini, rutini oturtuyorum. Böyle hani zayıflık göstermeyeceğim. Kontrolü elime alacağım. Şunu yapmam gerekiyorsa bunu yapacağım. 10 gün sonraya ertelemeyeceğim. Hani şey olur ya, bir şeyin teslim tarihi vardır, deadline'ı vardır. Son dakika yaparız falan ya son güne bırakırız. Öyle değil. Daha disiplinli ilerleyeceğim dediğiniz bir süreç olabilir kariyerinizde. Güneş kartı yeni bir yaşam enerjisi, yeni bir motivasyon geleceğini görüyorum. Bir takım arkadaşlar yeni bir işe başlayabilirler ya da bir pozisyon değişikliği olabilir ya da genel bir enerji gelebilir işte. İş konularında, kariyer, para konularında genel olarak bir motivasyon olduğunu görüyorum arkadaşlar. Kariyer kısmı da böyleydi. Şimdi son olarak gelelim tavsiyeler kısmına. Tavsiyelerde ne var ne yok. Bir deste daha. Evet, şu yüksek benliğimizden mesajlar destesi. Evet. Buradan böyle bir tavsiye seçeceğim. Sevgili ikizler burçlarına bir tavsiye alabilir miyiz acaba? Evet. Şöyle bir kartımız gelmiş. Ne diyor kartta? Tam olarak deneyimlediğinde anlayacaksın demiş. Artık hangi noktada bunu söylüyorsa. Bir şeyleri böyle önceden tahmin etmemelisiniz belki de. Yani yaşadığınızda anlayabilirsiniz. Evet, bir de evrenden cevaplar destesinden bir evet hayır cevabı seçeceğim. Size aklınızdan bir soru tutmanızı rica ediyorum. Bu açılımda cevabı olmayan bir soru olsun. Evet hayır şeklinde cevabını veriyor olacağım. Odaklanın güzelce. Odaklandınız mı? Peki. O zaman çekiyorum soruyu. Cevabını daha doğrusu. Cevap evet arkadaşlar. Kozmik akışla senkronizesiniz diyor. Ne demek bu? Yani ilahi sistem, yaratıcı, evren, Allah, Tanrı, hani inandığınız şey doğrultusunda söyleyeyim bunu. Onunla diyor senkronize, uyumlu bir şekilde, ahenkle ilerliyorsunuz. Yani böyle sanki bir evren, yaratıcı, bunun bir korosu var ve siz de o korayla bir harmoni halinde, uyum halinde ilerliyor gibisiniz. Yani doğru şeyleri yapıyorsunuz. Olması gerektiği gibi ilerliyor her şey. Doğru mu yapıyorum? Ya öyle yapsam böyle olur muydu falan. Hayır. Zaten şu an yapmanız gereken şeyleri yaptığınızı söylüyor. Evren, yaratıcı sizi destekliyor bu konuda.
Ve ilahi sistem sizi yalnız hissettirmemek için bu mesajı göndermiş arkadaşlar. Işık ve şifa olsun sevgili ikizler burçları. Yeni yılın sizlere çok güzel haberler artık böyle <laughs> getirmesini, huzur, aşk, bol para, güzel yollardan, sonsuz kaynaklardan, güvenli kaynaklardan bol para getirmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.